Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bugün OTKAR, ISBIR Holding, Çelik Halat, POLHO ve Karsan'ın analizini yapacağız. Otokar'la başlayalım öncelikle haftalık periyotta. Şimdi arkadaşlar şöyle genel görünümüne baktığımız zaman zaten grafikte birçok şey belli oluyor. Bir rally görüyoruz. 2020 pandemide 98 liralardayken 462 liralara kadar tırmanıyor. Bu bölünmeleri vesaireyi hesaba katmıyoruz. Biliyorsunuz güncel grafik üzerinden analiz yapıyoruz. Haftalıkta bu rally'den sonra Otokar'ın tepede ikili tepe görüntüsü ciddi bir şekilde belli. Boyun kırılımından sonra teknik stop olunması gerektiğini zaten eğitimlerimizde de anlatıyoruz. Bariz bir şekilde boyun kırılımı ve sonrasındaki tepki çıkışı belli oluyor. Şimdi öncelikle bir King Kong Junior'la bakalım. Bize nereden aldırdı, nereden sattırdı. Şimdi bakın haftalık periyotta King Kong'un buy verdiği seviye yaklaşık 147 TL barı. 147 TL seviyelerinde 148'lerde buy verdikten sonra şu çıkışı 460'a kadar olan tırmanışı haftalık periyotta görebiliyoruz. Herhangi başka bir sinyal yok. En son tepede Otokar'ın düşüşünde artık sat sinyali gelmiş. Sat geldikten sonra arkadaşlar şuradaki düşüş gerçekleşiyor. En son şuradaki barda tepki çıkışında buy sinyali geldi. 300 TL seviyesinden 349-350'ye kadar tırmandı. Şu an bu tepki çıkışı olma ihtimali yüksek. Çünkü ikili tepelerden sonra başlayan çıkışlar tepki çıkışı olarak kalır. Bir sol omuz baş ve sağ omuz oluşturma bir formasyon çabasına girer ya da bir çanak oluşturur. Tekrardan yoluna devam eder. Bu yüzden burada yani şu an buy verdi ama haftalıktaki King Kong sinyallerini mutlaka günlük olarak takip edin. OTKAR yatırımcıysanız, hani uzun vadeli yatırımcılar için zaten bu durum önemli değil. Uzun vadeciler hissesini alır, temettülerini alır. Dividend compounding dediğimiz temettü bileşiminden faydalanır. Sürekli lotlarını artırır düştükçe, o ayrı bir mesele ama kısa ve orta vade için takip edildiğinde dikkatli olmak lazım. Ortalamalarına baktığımızda tüm ortalamaların üzerinde olduğunu görüyoruz. En yakın destek seviyesi haftalıktaki EMA 5 siyah ortalama 323 TL seviyesinde. Yani 323'e kadar geri çekildiğinde buradan destek alma ihtimali olabilir. Buradan destek alamazsa 312 TL seviyeleri, 312.9'lar çok daha güçlü bir destek seviyesi. Burada da tutunamazsa son noktası EMA 50 artık. O da 286 TL seviyesinde bekliyor olacak. Günlükte baktığımızda günlükte 5 günlük ortalamaya temas etmiş. Şu an 338.7 seviyeleri güçlü bir destek seviyesi ve orada tutunmuş gözüküyor. Eğer bu seviyeyi kırarsa arkadaşlar 9 günlük ortalama desteğine kadar, yani 334 TL'ye kadar sarkabilir. Günlük periyotta takip edildiğinde 334 TL'nin de altına sarkması demek burada teknik stopların koyulabileceği anlamına geliyor. Bu tamamen tercih meselesi. İsteyen kişiler kırmızı ortalamada EMA 21'e stoplarını koyar. İsteyenler EMA 9'un altına, hatta EMA 5'in altına kırıldığında dahi isteyenler stoplarını koyabilir arkadaşlar. Grafiğin görünümü bu şekilde. Şimdi ICHIMOKUSAR tekniğine haftalıkta baktığımızda bulutun üzerinde parabolik SAR pozitif, Tenkan-sen'in üzerinde ama yukarıda 362 TL'de geçilmesi gereken 26 periyotluk bir Kijun-sen direnci mevcut. Bu direncin üzerine kırıldığı takdirde çok daha pozitif bir görüntü olabilir. Ama şu an tam bulutun Senkou Span A desteğinde olduğu için arkadaşlar 337 TL, 335 TL'lerin altına kırılıp bulutun içine girdiği takdirde yine çok dikkatli olmak lazım. Bir hisse bulutun içerisine giriyorsa bulut içerisinden aşağıya kadar süzülme potansiyeli yüksektir. Bunun da takibini yapmak lazım. ISBIR Holding'e bakalım genel görünümüne. Bakın Otokar'a çok benzer bir görüntüsü var bunun da. Bir rally başlangıcı 2020 pandemide 393 TL'lerdeyken ciddi bir şekilde 9400'lere kadar, hani rakamsal olarak gördüğüm en büyük, en pahalı hisselerden biri. 9000'lere kadar tırmanmış. Tepede bir ikili tepe görüntüsü mevcut. Boyun kırılımları da zaten şu seviyede gerçekleşiyor. Boyun kırılımından sonraki düşüş mevcut. Destek seviyelerini buraya çizmişiz. 4475'te bir desteği varmış. Kırmış. Şu an 3693'lerdeki desteğine doğru yol alıyor gözüküyor. Ama şu görüntü, yani şu rally görüntüsü, gökdelen formasyonu olarak anlattığımız şu görüntü iyi bir görüntü değil. Bu tarz grafiklerde arkadaşlar genelde olan şeyler şöyle düştükten sonra belli bir noktadan sonra tepki çıkışları, kedi sıçraması dediğimiz çıkışlar yapar. Ama bu çıkışlar genelde tepeyi görmez. Yani şu tepe noktası neresi? 9000'ler. Bu tepe noktasını görmez. Genelde kısa kalırlar. Tepki çıkışları olduktan sonra bu kadar bile olması belki aşağı kadar düşer. Şuralarda yapar çıkışları. Bu çıkışlardan sonra orta uzun vadeye yayılan, belki 2 belki 3 yıla yayılan bir formasyon süreci görmemiz lazım ki yeni ralliler başlasın. Şu an mal dağıtım aşamasında, yani en tehlikeli aşamada. Bu yüzden çok dikkatli olmak lazım. Şöyle baktığımızda King Kong Junior'a, King Kong bize nereden aldırdı? Bakın dip kısımda 1390 seviyelerindeki barda 1370'lerde bakın şuralar buy sinyalinin geldiği yer haftalıkta. Burada buy verdikten sonra şurada tuzak bir sat geliyor ve tekrardan al geliyor, birbirini nötrlüyor. Yani 1300 seviyelerinden aldırdıktan sonra 9300'lere kadar kazandırıyor. En son tepede sat sinyali geldiğini görüyoruz. Şurada tuzak bir al var.
Şurada sat geldikten sonra arkadaşlar 8500 TL barında sat geldikten sonra 4100'lere kadar düştüğünü görüyoruz. Bu yüzden King Kong sinyallerini takip etmek çok önemli. Ortalamalara baktığımızda tüm ortalamaların birçok ortalamanın altında. EMA 100 desteği de en yakın 3567 seviyesinde. Yani arada ciddi bir fark var. ICHIMOKUSAR tekniğinde de tam bulutun üst desteğine kadar, Senko Span A desteğine kadar gelmiş. Parabolik SAR ve ortalamalar negatifte maalesef. Hani tepki çıkışı olacaksa bu seviyeden tepki çıkışı olması, 4000 TL üzerinde tepki çıkışı olması makul. Çünkü bulut desteğine kadar gelmiş. Hani burada bir tepki çıkışı olursa satış için gene fırsat olabilir. Ama bulutun içine girip bulutun altına kırıldığı yerde geçmiş olsun diyebiliriz. Bu yüzden yakından takip etmek lazım. Şu an kötü bir dönemde olduğu grafikten belli oluyor. Umarım tepki çıkışları gerçekleşir. Celha'ya bakalım. Çelik halat ve tel sanayi. Her baktığımız hissede bir ikili tepe görüntüsü mevcut arkadaşlar. Burada da yine boyun kırılımı gerçekleşmiş 8.30'larda. Daha sonrasında düşüş gerçekleşmiş. Şöyle baktığımızda şu seviyeler önemli destekler. Bakın şurada da önemli bir destek seviyesi var. Tam şu an destekte, hatta tutunuyor gözüküyor. Yine King Kong Junior ile baktığımızda King Kong bize nereden aldırmış? Bakın şu dipte 3,5 TL barında al sinyali mevcut. 3,5'tan sonra tırmanıyor. Şurada tuzak bir sat ve al var, birbirini nötrledi. 3,5'tan sonra 10 TL kadar kazandırdığını görüyoruz haftalık periyotta. Tepede sat sinyali gelmiş. Tepede 9-10 TL barında sattırdıktan sonra hisse sert bir şekilde düşüyor 6'lara kadar. En son haftalıkta buy sinyali gelmiş. Ne demiştik? Tepeden başlayan satışlarda düşen grafiklerdeki çıkışlar tepki çıkışı olarak genelde kalır. Yükselen takoz denir bunlara. Ters bayrak da denir. Bu çıkışlarda buy sinyali tuzak olabilir. Bu çıkışlara aldanmamak lazım. Ne zamana kadar? Eski zirvesini geçene kadar. Eğer ki eski zirvesini yani 10.90'ı 11 TL'nin üzerine atarsa tamam, burada yeni bir süreç başlıyor diyebiliriz. Ama buralara kadar çıkmazsa ve şu yarılarda kesilirse arkadaşlar tekrar geri düşüşler büyük risk taşıyabilir. Bunların mutlaka takibini yapın. King Kong sinyallerini takip edin. Ortalamalarına baktığımızda şu an bir kere geçilmesi gereken önemli iki direnci var. EMA 50 ve EMA 21. İlk direnç seviyesi 6.57'de, diğeri 6.62'de. Yani haftalık periyotta 6.63'lerin üzerine hacimli bir şekilde attığını görmeden alış yapmak riskli olabilir.
Şöyle baktığımızda da hemen söyleyeyim size. EMA 5 ve EMA 9 destekleri 6.42 ve 6.40 seviyesinde arkadaşlar. Yani 6.40'ın altına düştüğü durumda teknik olarak stopları takip çalıştırmakta fayda var. Ama 6.40'ın üzerinde kaldığı sürece problem yok. Burası kritik bir seviye. 6.40'ın altına düşerse 5.70'lere kadar düşme ihtimali olabilir. Ichimoku SAR'a baktığımızda bulutun maalesef altında, ortalamaların altında, parabolik SAR'da negatif. Yani tüm parametreler negatifte. Bulutun Senkou Span B ortalaması direnç olarak çalışıyor. Yani mutlaka 6.49'un üzerine hacimli bir şekilde atılım yapması lazım. Atılım yapamaz ve bu seviyeden itibaren düşmeye devam ederse az önce söylediğim 6.40 seviyesini mutlaka referans almakta fayda var. Orta uzun vadeli olarak haftalıkta baktığımızda ciddi bir rallisi var. 1 liralardan 10 liralara kadar. Bu yüzden takip etmekte fayda var. Yukarıya doğru çıkışa devam ederse de mutlaka şu seviyeye bakın 6.42 üzerinde kalması gerekiyor. Bu yatay çizgide takip edilebilir. Şimdi Polho'ya bakalım. Polho'nun durumu. Polho'nun geçmişine baktığımızda bakın şuralarda 2016'da 1 liralardan 6 liralara tırmanan ciddi bir rallisi var. Sonra bir türlü toparlayamamış, aynı seviyeyi görememiş grafik. Şöyle baktığımızda öncelikle bir destek seviyelerini şöyle bir oluşturalım. Bakın şimdi şu seviyeler önemli destek direnç seviyeleri olarak çalışıyor yatayda. 2.62'nin üzerinde kaldığı sürece formasyonunu burada tamamlayıp yukarıya doğru tepki çıkış yapma ihtimali olabilir arkadaşlar. Bunun takibini yapmak lazım. Şimdi King Kong Junior'la baktığımızda King Kong haftalıkta tepede bir sat sinyalini vermiş. Gördüğünüz gibi sattan sonra 4 TL barında sat verdikten sonra en son haftalıkta yeni buy verdiğini görüyoruz. Tabi tuzak olabilir ama bu buy burada kalıcı olarak kalacaksa ve tekrardan sat gelmezse yukarılara doğru 3.5'a kadar tırmanma potansiyeli olabilir. Ortalamalarına baktığımızda şu an geçilmesi bakın EMA 5 ve EMA 9 yukarı kırmış. Şu an 2.93'e kadar tırmanma potansiyeli mevcut. Bu şekilde devam ederse 2.93'te karşısına EMA 21 direnci çıkacak. Bu direnci kırabilirse 3.02'de çok güçlü bir EMA 200 direnci karşısına çıkacak. 3.02'den sonra 3.13 TL seviyesindeki EMA 100 ve EMA 50 dirençlerini yukarı kırdığı takdirde 3.50'ye kadar tırmanış gerçekleştirebilir. Ichimoku SAR tekniğine baktığımızda bulutun altında parabolik SAR negatif ama Tenkan-sen ortalamasının üzerine çıkmayı başarmış.
Şimdi geri çekilişlerde 2.74 seviyesi önemli bir destek. 9 periyotluk Tenkan-sen desteği 2.74. Bu şekilde yukarı tırmanacaksa 3.23 seviyesindeki bulut direncine kadar tırmanma potansiyeli olabilir arkadaşlar. 3.23 seviyesinde de bulut direnci karşısına çıkıyor olacak. Günlük periyotta ortalamalarına baktığımızda 50 günlük ortalamada yani EMA 50'de takıldığını görüyoruz. Yani şu seviye 2.80 seviyesi çok önemli bir direnç. İlk etapta karşısına çıkacak bir direnç. Şu an 2.79'da zaten. Bu yüzden öncelikli olarak şu 2.80'in üzerine kendini atıp rahatlaması lazım. Bunu başarabilirse 2.80'den sonra hedefini 2.96 olarak belirleyecek grafik. Bu süreçte trade etmek isteyenler edebilir ama olası geri çekilmelerde mesela günlükte baktığımızda ilk destek seviyesi 2.77, son nokta neresi derseniz 2.76. Yani stoplar 2.75 ya da 2.74 civarına koyulabilir. Çünkü bu seviyelerin altına sarkması demek 2.62'lere doğru düşüş gerçekleştirebilir anlamına geliyor. Ama şu grafiğe baktığımızda sanki şu 2.80'leri kıracak da yukarıya doğru tepki çıkışı yapacak gibi. Tabii takip etmek lazım. Geri çekilmelerde her türlü ihtimale hazır olmak lazım. Karsan'a bakalım. Son olarak Karsan hissesini de analiz edelim. Haftalıkta baktığımızda Karsan'da öncelikle King Kong Junior'ı açalım. King Kong bize şurada çıkışlarda bakalım. Dipte en sonda 1.60'tan aldırdı. 1.60'tan aldırdıktan sonra 3.83'e tırmanıyor. Şurada tuzak sat, al ve sat ve tekrardan al geldi. Birbirini nötrledi. Son sinyal ne derse o. Yani şurada aldırdıktan sonra 1.56'dan sonra 5.69, 5.70'lere kadar kazandırdı. Artık tepede sat geldikten sonra satıyoruz. 4.60, 4.50 seviyelerde sat sinyalinden sonra sattık. Düşüş 3.20'lere kadar gerçekleştirdi. Şurada al, tekrardan sat var ve en son al sinyali gelmiş. Şu an buy sinyali mevcut ama şöyle bir durum mevcut. Yükselen bir majör trendi vardı Karsan'ın. Bu yükselen majör trend desteği kırıldı aşağıya ve artık direnç vazifesi gördüğü için Karsan'da dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Şu seviye önemli bir destek seviyesi. 3.83 önemli bir seviye. 3.83'ün altına sarkması durumunda mutlaka dikkatli olmakta fayda var. Ortalamalarına baktığımızda EMA 21 ile EMA 9 arasında sıkıştığını görüyoruz. Yani şu an 3.95 seviyesinde 3.96'yı geçmesi gerekiyor ama direnç olarak çalışıyor 3.96. Bu seviyeyi yukarı kırabilirse 3.97'de de EMA 5 direnci karşısına